Uğur Okulları örgün ders programının yanı sıra sanata ve sanatçıya ne kadar önem verdiğini bir kez daha gösterdi. Bugün saat 10'da Uğur Okulları Ünye Fatsa Kampüsü konferans salonunda gerçekleşen programda müzik ziyafetinin yanı sıra görsel sanatları da es geçmeyen Uğur Okulları sanatın her dalından çeşitli etkinlikler düzenledi.
Programımız bu sene ilk senesi olan, yeni açılan Uğur Okulları'nın sanata ve kültürümüze gösterdiği ilgiden doğan bir programdır. Daha önce Kasım ayında bir piyano resitali yapmıştık. Bu sene de bunun sadece piyano değil, diğer sanat dallarında da görsel sanatlar öğretmenimizle birlikte de dışarıda kendisi Ebru standı hazırlıyor şu an. Hep birlikte sanata ve Ünye'deki müzikle uğraşan, sanatla uğraşan gençlerin bir arada olması için Uğur Okulları ile birlikte böyle bir projede bulunduk. Ben Uğur Okulları'nın müzik öğretmeniyim. Bu konuda benden desteğini esirgemeyen okul yönetimimize ve diğer öğretmen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle de Ordu bölgesinden gelen Ordu, Fatsa, Ünye'de bizi yalnız bırakmayan tüm sanatseverlere çok çok teşekkür ederim.
Sanat, bir duygu veya düşüncenin en güzel ve en estetik haliyle görsel, işitsel bir maddede vücut bulmasıdır. Sanatın var olması elbette ki yaratıcısına, yani sanatçıya bağlıdır. Sanat, belli kalıplar içine konulamayan ve estetik olan insan duygularının dışa vurumudur. Sanatçı olmak için büyük bir sanat duygusu ve sevgisine sahip olmakla beraber o duygu, sevgi, saygı ve becerileri başkalarına ileten, öğreten bir ifade kabiliyetine ve iktidarına sahip olmak gerekir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi 18. dönem Ünye Milletvekili Yılmaz Saneoğlu, Çakır Medya Ofisi'ni ziyaret etti. Ziyarette kısa zaman önce Çakır Medya Genel Yayın Yönetmeni Cihan Çakır'a yapılan saldırıyı esefle kınadığını belirten Saneoğlu, en kısa zamanda suçluların adalet karşısında cezalandırılacağına inancım tamdır. Aynı zamanda objektif, özgür ve ilkeli yayın politikası ile yeni başlamış olan Çakır TV'nin hayırlı uğurlu olmasını dilemek için bugün sizleri ziyaret etmek istedim. Başarılarınızın devamını dilerim dedi.
Ben hayırlı olsun, memleketimize hayırlı hizmetler versin, düzgün hizmetler versin ve onlara manevi olarak benden ne gerekiyorsa yapmaya hazır olduğumu söylemeye geldim. Ve duymuş olduğum, medyadaki duymuş olduğum bazı olayları üzüldüğümü söylemeye geldim. Ve inşallah hayırlı hizmetler verirler. Taviz vermemek lazım. Taviz verdiğin zaman her şeyini kaybediyorsun. Ve sizi de onun için çok kutluyorum.
Çakır Medya Genel Yayın Yönetmeni Cihan Çakır ve gazeteci yazar İrfan Tosun, hoş ziyaretten ve desteklerinden dolayı eski milletvekili Yılmaz Saneoğlu'na teşekkür ettiler.
Ünye'nin en önemli değerlerinden biri olan Sayın Vekilimiz bizim Yılmaz amcamıza buraya kadar geldiler, teşrif ettiler. Bizlere hayırlı olsun ziyaretine, aynı zamanda geçmiş olsun ziyaretine geldiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şu saatten sonra kendimize olan inancımız vardı ama böyle Ünye'nin en kıymetli ve değerli insanların bize göstermiş olduğu destekten dolayı da kendimize güvenimiz daha çok arttı.
Estağfurullah.
En iyi hizmetleri yapacağımıza inancımız arttı. Kendisine teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Vekilimi ben çocukluğumdan beri tanıyorum diyebilirim. Ben bakanlıktaki hayatımda bana çok büyük destekleri gördü. Yılmaz amca ile beraber çalıştık bakanlıkta da. Ben siyasi görüşünden ziyade insanlara bakışını çok iyi biliyorum. Bu nazik davranışınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizi onurlandırdınız. Neşe ablamla beraber hoş geldiniz. Biz sizlerin yanımızda görmekten büyük bir keyif alıyoruz. Zaten Çakır TV sizler sayesinde ayakta duracak. Burası Çakır Medya kesinlikle şahısların değil. Çakır Medya Ünye halkının. Doğru olan, dürüst olan herkesin sesi olacak burası. O yüzden tekrar size hoş geldiniz diyoruz. Bir de Cihan Bey kardeşime yapılan o kötü saldırıyla ilgili teveccüh göstererek göstermiş olduğunuz nezaketten dolayı da çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Tabii ki. O çok kötü bir saldırı.
Keşke hiç olmasaydı. Bu ziyaretinize sadece hoş geldiniz olsaydı ama yine de çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.